Hadi gelin beraber sağlıklı, dengeli bir iftar tabağı oluşturalım. Suyunuzu içerek orucunuzu açtınız. Tabağınızı yine gözünüze dörde böldünüz. İftar için önemli nokta ilk çorbayı aldıktan sonra on beş yirmi dakika boyunca beklemeniz. Bu tabağın bir tarafına çorbayı, bir diğer tarafına protein içeren et, tavuk, balık öğününü. Ben bugün balık seçtim, balığı yerleştirelim. Altına mutlaka olmazsa olmaz salataları ekleyelim. Ve bir tarafına da bir kase cacık ya da iki yemek kaşığı kadar yoğurtlu bir meze koyalım. Burada közlenmiş kırmızı biber, közlenmiş patlıcan veya kabak rendesi, kereviz rendesi gibi yoğurtlarınızı biraz daha meze haline getirerek kaselerinizi renklendirebilirsiniz. Öğünlerinizi yavaş yemeye ve iftar, iftar sonrası için bir sonraki sahura kadarki süreçte de bir buçuk iki litre sıvı su içmeye özen gösterin. Hayırlı, rahat, sağlıklı bir Ramazan geçirin.